Louis V bro hakiki. Zannettim aklını sanki maki. Her zaman belli kafamdaki tabii ki baki nasılmış sendeki. Keyifli değiliz temkinli. Rahatladım çünkü yüz elli miligramı paraşütledim. Gerçi çoktan zaten dört indirdim. Doyumsuzluğumun sonucu da bu ne yapayım. Meraklan meraklan, beklenmedik her boku yapacağım. Kıyaslanmam asla, çıktık çıkıyoruz bak aydan. Sizlerden delim yok, öğrenmiyorum hala yordam. Ne planlaması only gerilla, hala yapmıyorum bak program. Geldim de geleli, milyon olmadı bro çok fazla. Zaman veya desteğe gerekebilir onlarca. Ten rengi esmer hatun bence eskiden şeker. Otobandayım değmiyor ön teker. Çok sık da yedim onu sanki ramen. O bir kağıt tadı ağzımdan akşam tam yine dolu tartmadım belki iki yüz elli gram. Vermem fide her seferinde aksamaz teslimat sorun yok deniyor tamam. Bu işlerdeysen eğer önerim boyunu aşmaman. Yok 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 zıplama. Bu hissedeceğin kanlı bir çünkü benim fokusum kafan.
Aranan adam sanki makina. Ne Nike var ne Adidas. Bu yokuşta çekersin patinaj. Biliyorsun bizi hasta manita. Ne rap mi? Hedef bul. Elektrik yok de destur. Senet fiş yok nakit full. Hasiktir lan basit bu. Hangover'ım kalkamam erkenden. Sana ne çalarım her telden. Saatimi takarım Melder'den. Davet bekleyemem Merkel'den. Yaşıyorum içinde Matrix. Bulanık her şey hiç net değil. Hatunu seviyorken French kiss. Bence bırak onu bu teklif. Çok var yolunu kestiğimiz, hepsine rest in peace. Hiçbiriniz dengim değil. Sence bu rap değil mi? Nasıl olacak lan? Tabi klipte kadın olacak lan. Eğer bize hasım olacaksan tüm makineler hazır olacak.
Kaçıncı çinko, vur bingo. Her yerde asılı billboardum. Dilimde takılı nitro. Çek hadi şarkımla oturup TikTok. Sakalı bırakan Rick Ross mu sanıyor kendini Big Boss? Push güldürdü beni bu sitcom. Ne yazar yapsa şarkıları diplo. Güzel kızları ben olsa da şapşal. Attığım yemi her biri benim oltada akşam. Acımaz anıl ortama sıkar bol para harcar. Sarhoşuz ama dönüyoruz eve zikzak çizerken yolda araçlar. Son gaz geliyorum karşıma çıkma. Seni yok ederim laf dalaşında. Niye geziniyorsun tarla başında? Oturun bu masadaki kartlar açıklan. Uçuyor gidiyor bak paracıklar. Yeni Merso bu bak garajımda.
Yol dikenli telse yolda kalmam, altı patlar çakal dikkatli kaptan. Patlar silah pat pat kulaktan. Paraşüt çat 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 at selpaktan. Şapşal kızlar çarşı pazar karışık. Kazanırız sondan gelsek de yarışı. Bir dumanla yıkılmaz aklım çok alışık. Giymem pantolon varsa iki karışık. Fit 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 zak rahat ol. Kızım dedim rahat ol. Anlaşırız bu gece misali NATO. Drink drug bubble. Yetişemez Mervel. yediden yetmişe yetişmiş asıl. Bekledim abi gelmedi habire mesajına bak dedi çıkmışım tatile. Buralara takılırım ben dedim nadiren aradık aradık bulduk aldık acilen. Olur okey. Gelir lokasyon kafa tokat paket okey. Dinlemedik pek. Yeni jenerasyon triple H trap. Sana dedim az koy dinlemedim pek. Geceleri rahat olup gezin hadi be.